Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Haftanız güzel geçsin. Haftanın ilk günü size şöyle güzel bir video çekeyim dedim. Zaten bundan bahsedeceğimi söylemiştim haftalık gündem sohbette. Birazcık şu Roman Reigns'in yaptıklarıyla, Roman Reigns'in yapacaklarıyla, Roman Reigns'in yapması gerekenler, yapmaması gerekenler belki de. Bunlara değineceğim çünkü sizin fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bunlara şu an tek tek, e, geldiği noktadan itibaren, yaptığı şeyden itibaren birazcık değinelim istiyorsanız. Hatta şöyle bir görselimiz de olsun. Bu görsel üzerinde konuşalım. Şimdi Roman Reigns ne yaptı? Geri döndüğünden beri. Roman Reigns'in bir işte geri dönüşü gerçekleşmişti biliyorsunuz ki. Ee, işte SummerSlam'de, e, ondan sonra adeta Solo Sikoa avına çıktı. Bloodline avına çıktı. Kendi koltuğuna oturmuş, yalandan oturmuş, kendini şef ilan etmiş. Solo Sikoa ve Bloodline'ın <coughs> kendi kendilerini Bloodline ilan etmişler. Yani Solo Sikoa tarafından öyle söyleyelim. Onları avlamaya başlamıştı ki keza Cody Rhodes'a da çok fazla böyle hani yaptıklarıyla aslında Cody'ye yardım ediyor gibi görünse de Roman Reigns gerçek manada Cody'ye yardım etmiyor, etmiyordu gibiydi diyelim. Bir oldu dövdü, iki oldu dövdü. Bir yerden sonra Jacob Fatu da gelip bu arkadan saldırma muhabbetleri falan derken artık sayıları fazla ulaşmaya başladı. Böyle oldukça da ne oldu? Roman Reigns'in gücü yetmemeye başladı zaten. Olması gereken de bu. Kimse ölümsüz değil, kimse sonsuz güçlü, kudretli değil yani. Yapacak bir şey yok o yüzden. Roman Reigns zaten Tongalar ama Tonga, Tongalar bunlar tırt oldu. Arada böyle piyon gibi takıldılar. On-, onları dur öne salalım da biz arkada bekleyelim falan muhabbetler oldu. Bu gitti. Roman'a ciddi bir saldırı yapıldı ve Roman bir süre yoktu. Geri döndü tabii ki. Beklediğimiz gibi aslında. Roman'ın geri dönüşü, e, U S A Network'e taşınan SmackDown'da gerçekleşti. Yenilenmiş SmackDown. E, buradaki geri dönüşünde ilginç bir detay vardı. Steel Cage maçında, e, maçın ardından işte Cody Rhodes'a saldırıldı. Ondan sonra Roman geldi. Şimdi bu gelmesi şimdi vardı ya kafada, Cody'ye yardım mı ediyor acaba, ne oluyor ne oluyor falan, bunlar önemliydi. Orada önce bir dövdü diğerlerini. Tabii ki her zamanki gibi sabahtan beri hiçbir ses yok. Ne zaman video çekmeye başlasam zzzz sesler gelecek. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Ben, ben şu an devam edeceğim. Hatta birazcık yakın konuşayım da size çok, e, şey olmasın. E, sesini bastırabileyim en azından. Steel Cage'de Roman'ın Cody ile beraber aslında önce kendisi saldırıyordu. Bir yerden sonra artık, e, işler değişti. Jacob Fatu dışarıdaydı tabii ki. Solo Sikoa'yı da yine bir şekilde dövüyordu.
Hemen ardından Jacob Fatu'nun e, gelmesi, bir yüzleşme vardı. Şimdi asıl önemli olan taraf buydu zaten. Roman'la Jacob Fatu'nun yüzleşmesi. Çünkü insanlar bunu bekliyordu. Jacob Fatu gerçekten bariz şekilde Bloodline içindeki en güçlü karakter şu anki. Şu anki Bloodline diyelim. Çok Bloodline dedikçe e, eskisinden aslında daha bağımsız gibi geliyor. Buradaki en güçlü karakter Jacob Fatu. Solo Sikoa'dan bile güçlü. Yani kendini şef ilan etmiş kişiden bile güçlü bir adam var burada. Ve Solo Sikoa onu çekti dışarı ki dedi dur aman dedi. Ve orada zaten e, Cody Rhodes'un da yine devreye girdiğini gördük. Bu segment bitti. Asıl olay sonrasında başlıyor. Bir kontrat var. Bu e, şu an tabii net ya W W E resmi olarak bunu duyurmadı diye biliyorum ben bu videoyu çekerken ama hani olması beklenen bir maç var aslında. Roman Reigns, Cody Rhodes ki orada yüzleştiler. Ee, Roman açık açık dedi, şunu yaptı. O segmenti hatırlıyorsunuz. Ee, ne olursa olsun e, benim Ula Fala olsa da olmasa da ona ihtiyacım yok. Ben orijinal Tribal Chief'im. The only Tribal Chief'im ben dedi. Orijinal ve tek Tribal Chief benim. Benden başkası yok. Haberiniz olsun, kabilenin şefi benim. Bu ayarı da verdikten sonra herkese, bütün seyircinin de bütünleşmesiyle, bak çok kritik şeyler vardı, detaylar var. Roman inanılmaz tepki alıyor, inanılmaz reaksiyon alıyor pozitif yönde. Cody'nin bile ha, arada buğulandığını gördük mesela. Ha bu nerede oldu tabii ki çok kritik anda. Roman dedi burası, o kestiği bir promo vardı, ben onu unutamıyorum. Onu ben hatta çevirmiştim. E, editini yapmıştım onun ben. Brock Lesnar'la WrestleMania'ya gidilen süreçte, WrestleMania otuz sekize gidilen süreçte Roman Reigns demişti ki this is my show, this is my camera. İşte bütün her yer burası, hepsi benim falan çekiyor diye böyle. O aynı o promodan kesti aslına bakarsanız. Burası yine benim şovum, benim W W E'im, her yer benim, haberiniz olsun falan derken Cody geldi. Dedi ki e, WrestleMania'da o iş değişti babacım dedi. Bakın geldi buradaki Cody. Dedi ki o iş WrestleMania'da değişti. WrestleMania'dan beri burası senin falan değil. Benim de değil, benim aslında falan da demedi. Onu da söyleyeyim, o detayı da verelim. Benim de demedi ama senin değil artık dedi. O iş geçti dedi. Orada bir gerginlik falan filan ki Roman hatırlayın bir önceki bu görünmediği süreçten öncekinde böyle Cody'ye bakıp şey diyordu. Şimdilik takıl sen tarzı bir şey söylüyordu. Çünkü gerçekten de kemere gidecek gibi bir hali vardı. E, şu anda yine tabii bir saldırı gerçekleşti. Arkadan Tama Tongalar falan derken Cody ile Roman beraber şekilde Bloodline'ı dövdü yine. Tongaları dövdü. Ardından da e, çok istekli olmasa da gönülsüz olsa da imzaladı. Şimdi neyi imzaladı, ne oldu falan tam net bir şey yok. Cody de keza aldı. Ya belli ki artık o maç gerçekleşecek. Yani direkt evet arkadaşlar şu maç duyuruldu diye bir şey yok. Bu Raw'da da duyurulabilir bu gece. Yani duyurulabilir derken görseli falan verir yani. Ya da SmackDown'da artık netleşir. Öyle bir şey olabilir. Roman Reigns Cody Rhodes, Jacob Fatu, Solo Sikoa'ya karşı. Böyle bir maç Bad Blood'da bizi bekliyor gibi. Çünkü bu artık her yerde zaten geçmeye başladı. Şimdi böyle bir maç sizde nasıl etki yaratıyor? Şimdi ee, hatırlıyorum bazı insanların verdiği tepkileri, yazılanları falan mesela. Şimdi Roman, özellikle Roman severler, Roman fanları buna çok kızıyorlar abi. Çünkü neden Cody Rhodes iki WrestleMania'da, yani iki yıldaki aslında baktığın zaman en tepe düşmanıydı bunun. WrestleMania'da maça çıkacak. Maça çık- çıkan adam kimse sizin rakibiniz, bu zaten ee, bir numara düşmanınız oluyor abi genel olarak. O en önemli olaylardan bir tanesi odur yani. E tabi arada Brock Lesnar falan var. Onlara hiçbir şey demiyorum ama e, kemeri alan kişi Cody Rhodes olduğu için şu an e, Roman'ın aslına bakarsanız bütün hayatını, reign'ini, zaten bir sürü şeyini değiştiren kişi oldu Cody Rhodes. E ne olacak şimdi buradan sonra? Şey gibi yaptılar değil mi? Farkındasınızdır siz de. E, Rock, John Cena maç yapacaklar bilmem ne WrestleMania'da ama dur, Survivor Series'de bir takım olalım biz. Awesome Truth'a karşı, Miz'le e, R-Truth'a karşı takım olmuşlardı biliyorsunuz. Şimdi bu da e, bana onu çok anımsatıyor ki bununla ilgili Twitter'da falan da gördüm yani, görselleri falan yapmışlar. Bana bunu hatırlatıyor şu an. Benim pek sevdiğim bir yöntem değil bu. Ee, iki top seviye çok nadir, hani önemli bir şey olur da o zaman severim bunu. İki büyük rakibin tag team olmasını pek sevmiyorum ama şu an Bad Blood için önemli bu. Ya zaten şöyle oturup bir baksanıza, Cody Rhodes'un rakibi kim? E Kevin Owens'la maç yaptı, ne oldu şimdi? Kevin Owens heel turn falan, Bad Blood'da bir daha maç düşünürken Roman'ı geldiler, böyle bir şey yaptılar şu an. Şimdi bu doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi? Bilet satma açısından çok doğru bir şey bu arada. Cody ile Roman'ı takım yapmak ilginç bir şey yani. İşte bak bana direkt onu hatırlatıyor şu an ya. Cena Rock'ı hatırlatıyor. Neyse hadi <laughs> geçelim orayı. Yani negatif yönü ne var? E abi <coughs> Cody'ye yine kemerlik bir rakip yok. Anladınız mı şimdi? Ya bu bence çok büyük bir negatiflik. E buradan sonra ne olacak? Belli ki Rom, yani Roman'ın ben Cody'den kemer alacağını düşünmüyorum. O kişi başkası olacak. Kim olacak acaba? Hı? Diyorsunuz. Bilemedim yani. Şimdi bu olayların ileride nereye bağlanacağı bence açık. Bak Bad Blood'da maç olacak ama şu gösterildiği zaman, şu Survivor Series'in e, işte tanıtım görseli gösterildiği zaman Roman'ı burada gören insanlar direkt olarak şunu söylediler. Heh tamam, Twitter'da ben gördüm. Roman geri döndüğünden beri ilk maçı duyuruldu diye. Survivor Series e, o zamana kadar maç yapmayacak mı dendi. Alın size maç mesela işte. Bad Blood'da Jacob Fatu solo Roman'la Cody'ye karşı maç yapacak gibi artık. Yani e, göreceğiz bunu. E ne oldu sonra? Sonrası ne olacak?
Crown Jewel var mesela. Crown Jewel'a bir şey katabilir misiniz araya? Roman'ın orada olması, maça çıkması ben çok isterim bak. Üst üste Premium Live Event'lerde maça çıksın. Ben bu Roman'ı istiyorum. İşte gidiyor iki ay, üç ay gözükmüyor falan filan değil abi. Roman olacaksa olacak. Sen U S A Network'te SmackDown'un tanıtım görselinde, SmackDown ki SmackDown Raw ortak tanıtım görselinde direkt başroldün yani. Öyle bir adam orada olması gerekiyor abi. Şu an Roman Reigns artık yoluna devam. Bir dahaki böyle artık hani kalıcı gidişinde falan artık o zaman Hollywood mu olur ne olur bilmiyorum ama şu an Roman'a ihtiyacımız var bizim. Roman, Cody takım olduktan sonra ne olacak? İşte burada bir şekilde Rock'a bağlaman gerekiyor senin. War Games bunun için çok uygun bir andır bence. Çünkü Survivor Series War Games zaten duyuruldu. Kasım'ın sonunda Kanada'da yapılacak. Orada Roman, işte Cody, ya bak işte yine Cody'ye rakip bulamıyoruz, farkında mısınız? Roman Cody'den bir sıyrılsa işler değişebilecek. Ama Rock için uygun ortam yaratılıyor şu an işte. En büyük pozitiflik bu. Bakıyorum şu an e, Cody'ye bir rakip lazım abi. Bu Roman olmayacağı çok belli. Ana kemeri ondan alabilecek bir rakip. Roman'ın gözünden bakıyorum. E, Bloodline olaylarında, kabile olaylarında bir Roman var. Ki benim daha çok isteyeceğim odur. Çünkü o, o hikaye benim ilgimi çekiyor. Çünkü o çok güzel dramalar dönüyor onda, orada. E şimdi o Roman nereye varacak? İşte Rock'a varması lazım. Bunu da Roman'la Cody'yi takım yaparak bence aa, başlatıyorlar. Çünkü e, yarın öbür gün bak Solo Sikoa'yı hatırlayın. Solo ne dedi? Sen nasıl onunla aynı tar- tarafta olursun? Dedi ya, o senden kemer aldı, yazıklar olsun, ailene ihanet ediyorsun falan. Kenardan mikrofonsuz şekilde konuştu, bunları duyduk. SmackDown'un sonunda. Şimdi Rock buna ne diyecek? Rock WrestleMania'da Roman'la e, ailesi, aile bütünlüğü içinde WrestleMania birinci gecede Cody'leri yendiler. E Cody hiç sevmiyor. Ne olursa olsun sana geleceğim diyor. Ve şimdi bir bakacak Rock, Roman o tarafta. Hadi bakalım. Roman'la Cody'nin e, Bad Blood'da kazandıkları bir maç sonunda el sıkıştığı anı da göreceğiz gibi geliyor bana. E bu e, nereye bağlanacak? Belki de ilerleyecek. War Games'te aynı takımda yer alacaklar. Bu da olabilir. Cody, Roman, Jimmy Jey. Hadi. Mesela. Rakip de işte diğer Bloodline. Mesela böyle bir hikaye. Ya da başka birini yine Sami'yi de oraya katabilirsiniz belki. Hani bir şeyler yapabilirsiniz. Hadi onları da geçtim. Ya böyle bir şey yapacaksanız yapın. Ama o geceyi Rock'la kapatmamız gerekiyor bizim. Yani Bad Blood değil de War Games'te yine Roman'la Cody aynı yolda yürür. War Games'te bir el sıkışma gibi bir şey gerçekleşirse eğer Rock'ın gelip baba siz hayırdır Yazıklar olsun size deyip mesela Roman özellikle yazıklar olsun deyip orada Roman'la feud'a girebilir. Hatta Cody ile de bir şeyler olabilir. Bak işte bu beni heyecanlandıran en büyük nokta bu. Yoksa şu an ben Roman'la Cody'nin aynı yolda yürümesi için hiçbir heyecanım yok. Açık söyleyeyim. Ya illa ki izleyeceğim. Yani hiçbir heyecanım yok da diyemem tabii ki doğal, doğal olarak. İlla ilgimi çekecek, izleyeceğim. Çünkü bir drama çıkacak çok belli yani. Ama bu Rock'ın dönüşü için yapılmış bence çok ilginç bir yol. Çünkü Rock dönüp Bloodline'ın asıl lideri olabilir. Farklı şeyler olabilir, bilmiyorum. Bunlara kapı açıyor. İşte arkadaşlar birazcık bunlara değinmek istedim. Ee, Roman'la Cody'nin yollarının artık e, ortak bir yere doğru gidiyor olduğunu görüyoruz tabii ki. Bilmiyorum ne kadar bizi tatmin eder, sizi tatmin eder. Aşağı bütün yorumlarınızı bekliyorum bakalım. Siz bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Ben şimdilik kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu da gününde ve saatinin saatinde ve saatin etrafında izliyorsanız da bu akşam saat on dokuzda yayın var. Kaçıranlar da tekrarını izleyebilirler. Yani bir aksilik olmazsa yayını yapmışızdır zaten sonradan izleyenler için de. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.